Öyle olacak.
Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşalım. Bu konuyu haftaya da tartışalım.
Tamam hadi.
<laughs> Ciğer tava tarifi verecek bize.
Geleneksel tatlarımızdan bir tanesi olan ciğer tavayla tanışacağız. Yıllarca ülkemizde maalesef sakatatların insan sağlığına zararlı olduğu işlendi, işlendi ama bundan 5-10 yıl önce dediler ki sakatatlar insan sağlığına faydalı. Kıl ciğerini çok basit bir şekilde sıvı yağda pişirip ondan sonra tavaya alacağız. Tereyağında çevireceğiz. Baharatlar burada. Kimyon, kırmızı biber, tuzumuz var. Süsleme için maydanoz var. İnce kıyılmış dereotu var. Servis yapılırken sunumda kullanılmak üzere nar taneleri var. Ekşi mayalı sarımsaklı ekmekle beraber güzel bir sunum yapılacak. Sezai Şef'ime mikrofonu veriyorum. Evet, yine göze hitap eden güzel bir sunum. Sağ tarafımızda muhteşem bir doğa harikası var. Tarihi Yarımada'nın en güzel yerlerinden birindeyiz şu anda. Baharatların, dereotunun, maydanozun rayihalarını daha tatmadan alır gibiyim. Aslında şu ciğeri sıvı yağ attığınız zaman 15-20 saniye fazla bekletirseniz kurur. O kadar güzel zaman ayarlaması yapmış ki şef. Gerçekten tam 5-5.
Efendim şimdi reklam zamanı.